Link Eren'den herkese selamlar. Geçiyor akşam çok güzel videomuzla karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber arkadaşlar altın grif kostümünü ücretsiz bir şekilde alacağız. Yapmamız gereken ama bir şey var gençler. Şu anda dükkana girersiniz arkadaşlar. Ücretsiz on altın verildiğini görebilirsiniz. Buna gençler tam tamına yüz kere bastığınız zaman altın grif kostümünü ücretsiz bir şekilde açabileceksiniz arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptı Supercell bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar beraber bunu yapacağız. yüz kere şu on altından arkadaşlar alacağız ve en sonunda da arkadaşlar bize altın grif kostümünü verecek arkadaşlar. Sizler de bunu yaparak altın grif kostümünü ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada gençler kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler altın grifi alacağız. O yüzden gençler sizlerden hani güzel beğeniciklerinizi, like'larınızı bekliyorum. Yani sizlerden yine beklediğim like sayısı arkadaşlar şöyle bir yirmi beğenin üzerine gelirse çok sevinirim abi. Hemen hızlı bir şekilde ben basmakta devam ediyorum. Sizler de arkadaşlar basarak alabilirsiniz. Ee, hızlı bir şekilde basıyorum. Bu arada gençler Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O da gençler açıklama kısmında var. Oradan girip bakabilirsiniz. Oraya da bir otuz takipçi yapalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı basacağım ben arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde yüz kere bastıktan sonra altın grif kostümüne ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Sabah geldi, yani şeyde geldi arkadaşlar. on bir civarında falan geldi yanlış hatırlamıyorsam. Dedim ne oluyor yine bug'a falan girecek falan filan dedim. Böyle eksiye mi düşecek altınlar, hiç almak istemedim. Sonrasına baktım altın grif veriyormuş abi. Hızlı bir şekilde tıklamaya, şey yapmaya da karar verdim ve video yapmaya karar verdim arkadaşlar. Haydi bakalım hızlı bir şekilde altın grif kostümümüzü alalım abi. Ve arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi altın grif geldi abi. Sizler de dediğim gibi böyle basarak alabilirsiniz. Ya, yani sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar, yüz kere bastık herhalde, bilmiyorum kaç oldu, saymadım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar saf altın grif kostümünü hesabımıza alıyoruz. Siz de bu şekilde almayı unutmayın arkadaşlar. Saf altın grif kostümünü bu şekilde alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda grif kostümümüzü aldık. Siz de bu şekilde yaparak ücretsiz bir şekilde arkadaşlar grif kostümünü alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.